Orta Asya'nın sonsuz bozkırlarından yükselen bir kahramanın hikayesi. Cesaretin, birliğin ve liderliğin destanı. Manas. Binlerce yıl öncesinden günümüze ışık tutan bu efsaneye birlikte tanık olmaya hazır mısınız? Manas'ın doğumu, göçebe Türk halkı için kutsal bir olaydır ve halk onun doğumunu büyük bir umutla karşılar. Kehanetler, onun gelecekte büyük bir lider olacağını ve Türk boylarını birleştirerek özgürlüğü sağlayacağını söyler. Manas, çocuk yaşta cesaretiyle dikkat çeker ve kurt sürülerine karşı verdiği mücadelelerle adını duyurur. Okçuluk, at binme gibi yetenekleriyle kısa sürede çevresindeki boyların hayranlığını kazanır. Türk boylarının dağınıklığından doğan zayıflıkları fark eder ve onları birleştirmek için harekete geçer. Zekası, karizması ve cesaretiyle halkını ikna eder. Bu süreçte bir lider olarak kabul görür. Çin'e karşı savaş açar. Bu savaş, Manas'ın askeri dehasını ve liderlik yeteneklerini gösterdiği bir dönüm noktasıdır. Türk ordusu büyük bir zafer kazanır ve bu zafer Manas'ın halk üzerindeki otoritesini güçlendirir. Manas, Kanıkey adında zeki ve cesur bir kadınla tanışır. Kanıkey, onun sadece sevdiği kişi değil, aynı zamanda en büyük destekçilerinden biri olur. Bu birliktelik, Manas'ın duygusal ve stratejik anlamda daha güçlü olmasını sağlar. Manas'ın çevresindeki bazı kişiler, kişisel çıkarları uğruna ona ihanet eder. Bu ihanet, Türk boylarının birliğini zedeler ve düşmanlarının güçlenmesine yol açar. İhanetten sonra manevi bir yolculuğa çıkar ve bilgelerin rehberliğinde içsel bir güç kazanır. Bu süreç, onun bilge bir lider olarak yeniden halkının karşısına çıkmasını sağlar. Manas, düşmanlarına karşı son bir büyük savaşa liderlik eder ve Türk boylarının kesin zaferini sağlar. Bu savaş yalnızca düşmanları yenmekle kalmaz, aynı zamanda halkın kalıcı bir şekilde birleşmesini de sağlar. Manas, halkına birliği korumalarını ve adaleti her zaman ön planda tutmalarını vasiyet ederek hayata veda eder. Ölümü halkı için büyük bir kayıp olsa da liderlik ruhu ve öğütleri halk arasında nesiller boyunca yaşar. Manas'ın hikayesi halk arasında dilden dile aktarılır ve bir destana dönüşür. Onun cesareti, liderliği ve adalet anlayışı Türk dünyasının en önemli kültürel miraslarından biri olarak kabul edilir ve bugün bile ilham kaynağı olmaya devam eder. Ey Türk milleti! Birlik ve beraberliğinizden asla ödün vermeyin. Ayrılık düşmanın en güçlü silahıdır. Atalarınızın mirasını koruyun, dilinizi ve kültürünüzü yaşatın.
Cesur olun, adaleti her zaman rehber edinin, zorluklar karşısında yılmayın. Geçmişinize sahip çıkın ve geleceğinize umutla bakın. Çünkü sizler büyük bir milletin torunlarısınız. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.